Bu videoda Steam yeni yıl indirimleriyle birlikteyiz. Steam bu sefer son zamanlarda yaptığı indirimlere göre gerçekten indirim yapmış diyebiliriz. Sizler için herkesin bilgisayarında olması gereken çoğu on T L altı oyunları derledim. Ayrıca videonun sonunda güzel indirimlere dikkat çekeceğim. Öncelikle her bilgisayarda olması gereken bu oyunlara bir bakalım. seksenli yıllarda komünist bir ülkede evine ekmek götürmek için çalışan bir gümrük memurusunuz. Ailenizle birlikte on altıncı sınıf bir evde yaşadığınız bu oyunda ülkeye geçmek isteyen insanları kontrol ediyorsunuz. Günün sonunda kazandığınız parayı nereye ne kadar harcayacağınızı seçerek ailenizin geçimini sağlamaktasınız. Az kazandığınız takdirde aile üyeleri hasta olabilir veya çok kazanarak birikim de yapabilirsiniz. Grafiksel olarak bir şey beklememeniz gereken bu oyunda dikkatiniz üst seviyede olmalı. Ülkeye saldırı planlayan örgütler, ülkenin üst düzey kişileri, kaçakçılar ve hayat kadınları sizleri bekliyor. Steam fiyatı dokuz T L. Steam değerlendirmesi çok olumlu. Özellikle Spartaküs dizisini sevenler bu oyuna bayılacak. Müzikleri efsane olan bu oyunda bir gladyatör eğitmenisiniz ve yetiştirdiğiniz gladyatörlerle birlikte arenalarda savaşıp ödüller kazanıyorsunuz. Tabii bu kadar kolay değil. İşin içinde çeşitli entrikalar, politik üçkağıtlar gibi durumlar da mevcut. Ayrıca bu tarz oyun hiç oynamamış ve fırsat vermek isteyenler için güzel bir ilk adım olacaktır. Little Nightmares. Steam fiyatı altı yirmi. Steam değerlendirmesi çok olumlu. Hafif gerilimli müzikleri ve oynanışı ile birlikte sizi içine çekecek tatlı bir oyun. Çocukluğunuzdaki o ürkütücü ama bir o kadar da şirin hayallerinizi ekrana yansıtan ve peşinizdekinden kaçmak için çeşitli bulmacalara sahip bir kaçış oyunu. Geometri, matematik, fizik detaylarının son derece önemli olduğu ortaçağ temalı bir mühendislik oyunu. Amacımız farklı bölümlerde bizden istenilen görevleri yaparak karşınızdaki binayı veya askerleri yok etmek olabileceği gibi bazen yükü bir yere taşımanız da gerekmekte. Bölüm geçmek için bir şeyleri tasarlamanız gereken bulmacaları seviyorsanız kesinlikle alın. Bakalım hayal gücünüz ne kadar geniş. Punch Club. Steam fiyatı dört buçuk. Steam değerlendirmesi çok olumlu. Efendiler, Fight Club'a hoş geldiniz. Dövüş kulübünün ilk kuralı kulüpten bahsetmeyeceksiniz. Punch Club birçok hikayeye sahip bir boksör yönetme oyunu. Daha küçük yaşta babanızı gözlerinizin önünde acımasızca öldürdüler. Hayalleriniz ve hedefleriniz var. Maddi sıkıntılar, yoğun antrenman temposu, dövüş müsabakaları derken hayatınız hiç kolay değil. İşin içerisine çeteler, mafya, şike ve aşk gibi konuların dahil olmasıyla birlikte muhteşem bir hal alıyor. Babanızın hayatına kimin son verdiğini bulabilecek misiniz? Steam fiyatı on T L. Steam değerlendirmesi çok olumlu. Eşiniz ile birlikte oldukça riskli bir işe kalkışıp uzaklarda, ormanın derinliklerinde bulunan bir yerleşkede gerçekleşen cinayetleri araştırmak adına bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bu bölgede hamile bir kadın öldürüldü. Kimsenin girmeye cesaret edemeyeceği bu karanlık yerleşkede bir din adamı ve onun takipçileri akıl almaz ritüeller gerçekleştirerek dünyanın sonuna hazırlanmakta.
Çıkış yolunu bulmanız lazım. Serinin ilk oyunuyla hikaye açısından bir bağlantısı yok. Ayrıca ilk oyuna göre yapay zeka ve mekanikler çok daha geliştirilmiş. Efsane gerilim müzikleriyle birlikte oyunun her saniyesinde korku içinize işleyebilir. This War of Mine. Steam fiyatı yedi yetmiş beş. Steam değerlendirmesi çok olumlu. Bu oyunda elit bir asker olarak değil, yemek ve ilaç yokluğu çeken ve sürekli keskin nişancılar ve saldıran leşçilerin tehlikesiyle karşı karşıya olan bir sivil insan oynuyorsunuz. Oyun tamamen yeni bir açıdan görülen bir savaş deneyimi sunuyor. Gece ve gündüz tempolarına dayanan oyunda gündüz dışarıdaki keskin nişancılardan sığınarak saklanma yerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Oyunun en güzel kısmı olan geceleri ise hayatta kalmanıza yardımcı olacak maddeleri toplaması için farklı özelliklere sahip sivillerden birini seçiyorsunuz. Acil durum hattında bir operatörsün ve bölgendeki polis, itfaiye ve ambulans yönlendirmeleri senin elinde. İhtiyaca göre yeni araçlar, memurlar ve ekipmanlar sipariş edip göreve gönderebilirsiniz. Oyunda dünyadaki tüm şehirlerde oynama imkanınız var. Bu şehirleri oyunun içerisinden kolaylıkla indirebilir, memleketinizin görevlisi olabilirsiniz. Kedim ağaçta kaldı, mutfakta yemek yaparken tavam alev aldı, maymunum bana saldırıyor veya pizza istiyorum gibi isteklere alışın. Never Alone. Steam fiyatı dört seksen. Steam değerlendirmesi çok olumlu. Eskimo kabilesinde yaşayan bir kızın bitmek bilmeyen kar fırtınası yüzünden açlık çeken köyünü kurtarma hikayesi. Fırtınanın kaynağını öğrenmek için yola koyulan karakterimize beyaz bir tilki de eşlik etmeye başlamasıyla hikayemiz başlayacak. Tilki ile tanıştıktan sonra oyunda karakterler arasında geçiş yapabileceksiniz. Bazen tilkinin hafifliği ve küçüklüğü işe yararken bazen de kızın ağırlığı ve büyüklüğü önemli olacak. Aynı zamanda bir belgesel niteliği taşıyan oyunda bölümleri geçtikçe kültürel videolarla karşılaşacaksınız. Görsel ve işitsel öğelerle birlikte oyun size ortamın soğukluğunu hissettirecek. Güzel bir hikaye istiyorsanız kesinlikle oynamalısınız. Steam fiyatı yedi seksen T L. Steam değerlendirmesi çok olumlu. Orta Çağ hakkında yeni bir film ya da dizi bitirdiniz ve keşke orada olsaydım mı dediniz. Bir şövalye olup kılıcınızın tadını düşmanlarınıza tattırmak istiyorsanız o zaman bu oyun kesinlikle size göre. Kısaca Orta Çağ'da geçen çok oyunculu F P S oyunu. Modern savaş veya zombilerden sıkıldıysanız kaliteli müzik ve mekanikleriyle birlikte bu oyun yeni savaşçılarını bekliyor. Steam fiyatı on iki buçuk T L. Steam değerlendirmesi çoğunlukla olumlu. iki bin yirmide çıkmış olan bu oyun eski tarz F P S oyunlarından biri. Kısa sürmesine rağmen güzel vuruş hissiyatı ve müzikleriyle birlikte kesinlikle fiyatına değer. Ayrıca oynanış olarak Doom ve Serious Sam'e benzediğini söyleyebiliriz. Steam fiyatı on iki T L. Steam değerlendirmesi çok olumlu.
Sadece altmış saniyen var. Bu süre içerisinde evin içinde aileni ve işine yarayacak kaynakları araman gerekiyor. Vermen gereken önemli bir karar var. Yanına neleri alacaksın? Kimler geride kalacak? Nükleer sığınağa zamanında ulaşmak ise sadece bir başlangıç. Yanına aldığın kaynaklar hayatta kalma mücadelende hayati bir rol oynayacak. Bol şans. Ayrıca bu oyunlar dışında Warband, Payday, Scene, Portal, Late Shift, Stella ve Euro Truck Simulator oynamadıysanız kesinlikle öneririm. Biraz hızlıca güzel indirimlerden bahsedelim. Death Stranding çıktığından beri üç yüz elli dört yüz T L bandındaydı fakat şu an iki yüz T L. No Man's Sky indirim dönemleri hariç yüz elli T L'de çakılıdır, yetmiş beş T L. Thronebreaker yüz yirmi T L civarlarındaydı, elli beş T L. Kingdom Come Deliverance zaten çıktığından beri elli T L'ydi, yirmi T L. Paradox oyunları yüzde elliden fazla indirime sahip. Total War serisi yüzde seksen civarı indirimli. Desperados yüzde elli indirimle yüz dokuz T L'ye düşmüş. Untitled Goose Game aldığı en yüksek indirimle birlikte yirmi dört T L. Red Dead Online kısa bir süreliğine kırk T L olarak satışa çıkan bu oyunu kütüphanenizde barındırmayı unutmayın. Ayrıca Tosta üzerinden Steam Key aldığınızda paranızın yüzde yirmi beşi sanırım iade ediliyormuş. Kendim kullanmadım ama linkini aşağıya bırakıyorum. Eğer yüksek miktarlarda alışveriş yapmayı düşünen varsa kullanabilir.